Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Burhan'la beraber Safranbolu'da rekabet kasmaya çalışacağız doğrusu. Becerebileceğiz mi belli değil. Bir yandan da aramızda kill yarışı gibi yapıyoruz. Hem Discord sunucumuzu hem de Burhan'ın kanalını açıklamaya bırakıyorum. Katılmayı ve abone olmayı unutmayın. Sunucuya tekrardan katılmayı unutmayın. Gelişirse eğer, çünkü çok güzel şeyler döneceğini merak düşünüyorum. Konuşamadım. Şimdi yazışarak konuşacağız onunla. Ondan fazla kill almaya çalışacağım. Bu her oynadığımızda aramızda bir kendimizce rekabet oluyor. Bakalım maç sonu kaç kişi alacak, ben kaç kişi alacağım. Ben çıkmış şöyle önüme korkuyorum. Kurşunum bitmiş. Bu arada yorumlarda Zula'da en sevdiğiniz silah yazabilirsiniz. Benim AKM. Ben çok güzel kullanıyorum AK'yi.
Kim attı? Aynı yola gideceğim ben. Ya adamlar ya tamamen B edecektim. Bir kişi ne ara kaldı? Burhan ölmüş mü? Yo ya. 0 kill. Oo tamam, 0 kill almış. Hayır. Tamam, kolsuzum. 3 kişilermiş ya. Bize orada çok kötü şeyler yaptılar 3 kişi. Eğer Zula hesabınız varsa arkadaşlar, arkadaşlık atabilirsiniz. Oynarız beraber. Daha yeni başladım ben, o kadar iyi oynamıyorum yine. Burhan çok iddialı konuştu. Yeneceğim. Tamam. Bekle sonra girelim. Gelecekler zaten yazmış. Ben ama durmak istemiyorum adamları beklemek. Of. Yine kime öldüm ben? Yine buna mı öldüm? Ya başlayacağım. Bu adam Burhan yaşıyor. <laughs> O da öldü. E-sporcuyuz ha.
Bugünkü ilk turum diye ben çok kötü oynuyorum ya. Bekle, ikinci tur atarsak eğer daha düzgün oynarım. Veya alışayım. <laughs> Pompalı rushlayacağım. Ya ama olmaz ki böyle ya. Keşke rushlamayacağım. Vazgeçtim. Hiç güzel olmadı ölmek. Burhan'ın ölüşünü izleyelim. <laughs> Girdiğim gibi öldü. Üstüne atlayacaklar. Şahsen ben clock çekerdim. Çok yanlış attım. Ya of. Beceremedim. Şimdi ben bekliyorum diye çıkmazlar. Ayağa kalkarım, yürümeye başlarım, çıkarlar. Ah. Artı kaç bu? Artı 3. Ya nasıl bu kadar çok hasar verebiliyor? Kar 98. Artı 7. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Burhan da ölmüş. Güzel. Ben de Kar 98, ay Kar 98 diyorum. Keskin nişancı oynamak istiyorum. Ama oynayınca çok kötü oluyor. Bu nerede ya? Bekleyin 2 dakika. Arkadan gelip iyi oynayacağım gibi olacak. Keşke.
Bu arada arkadaşlar başka oyun öneriniz varsa hem sunucuya hem Discord sunucusuna hem de yorumlara yazabilirsiniz. Hiç adam yok, bana mı denk gelmiyor? Düşündüm de üstte adam var da demişim. Aa, bu ne yapıyor burada? Ben ölünce öldürür zaten. Burhan hala beni geçememiş. Tamam, sıkıntı yok beni geçemediyse. Yok daha ninesinin yani. Oha oha, 18 canım kaldı. Çüş. Benim bombam hala duruyor mu? Çıkma lan şöyle. Kalan iki kişiyi alayım diyeceğim de. Da alır mıyım? Diğerleri aslında ölürüm. 18 canlı ne ben ne kill almak ne. Burada adam ölmedi. Uy. Lan. Tek kurşun mu attı? Bu kim? Ya bıçak atmış şunu. İyi. Burhan beni geçmediyse sıkıntı yok. <laughs> İzlerken küfür edecek şimdi bana. <laughs> Ya hak. Gir öl, gir öl. Ne ara öldürdünüz? Öldürdünüz mü oradakini? Ölmedi ya, silahını alacaktım. Lan. Elim şey oldu. Böyle bir savaşta ben şarjör değiştiremiyorum. Şarjörüm bitti mi? Hadi lan, alacaksın mı hepsini? Hadi.
Ha. Bir an olur demiştim. <laughs> Yani şimdi araç. Burhan tamam atmış. Az önce tur girecektik. İkimizi de aynı anda attı. Öl be abi. İki keskin nişancı çıkın en iyisi ölün. Öldürdünüz mü lan? Ben de keskin nişancı alayım da bari bakayım buradan. Arkam niye arkalıyorsunuz abi? Tek başıma gidiyorum. Tamam ben yaparım. Hay oha kaç yedim lan. <laughs> En baş ilk o bizim takım oluyormuş lan baya. Burhan nerede? Burhan. Ha. Kim alacak? Adam orada mı? Değil. İyi Burhan almadı. <laughs> Ben çok kötü oynuyorum nedense. Yani deneyek bakalım belki şansla bir şey. Burhan çık. Ha. Kim aldı onu? İyi. 3 kişi birden sıktık. Bombayı kuracağım. Think. Sis. Şuraya sıksam. Arkalama ihtimaline karşı gidelim diyecektim, öldü.
5 asist ne ya? Alırım, keskin nişancı seviyorum ben. Lazer de var. Biri gelecek gibi hissediyorum artık. Ay nasıl vuramadım. Lan yeter. Oo, o kadar bakmıştım. Arkada arkada daha nereye gidiyorum buradan? Öldüm ben arkada. Ama bombayı korumaya geliyor. Kurşun değiştir, kurşun değiştir, şarjör, şarjör. Lan şarjör değiştir. Vallahi bu çocuk saf ya. Oğlum şarjör değiştirsene. <laughs> Ya böyle olursun işte değiştirmezsen şarjörü. Bu ne yapıyor? İyi bari. Öyle bir durunca bir an yapamayacak mı zannettim. Ben de keskin nişancı gireceğim. Galatasaraylıyım. Bunu da Burhan çıkardı geçen yıl. Buyur önüne. Kazandık. Çok kötü oynadım da Burhan'ı geçtim. Yani Burhan beni geçemedi daha doğrusu.
Süper Haziran kasası. Tüm efsane Fatih. Ya bugün bir tane daha gelmişti bundan. Sıkıntı Fatih yok bende. Çıkmıyor süreli için. Uuu, tamam güzel. Kötü değil. Raptor'u topluyorum bu gidişle. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.